Agirê Nevruz gurkin, dilana xwe mezin kin, gazî keç û xorta kin, Nevroza xwe pîroz kin. Agirê Nevruz gurkin, dilana xwe mezin kin, gazî keç û xorta kin, Nevroza xwe pîroz kin. Gazî keç û xorta kin, Nevroza xwe pîroz kin. Gazî keç û xorta kin, Nevroza xwe pîroz kin. Nevrozê, Nevrozê, sed silav necarek, cejna serhildanê, pîroz û mübarek.
Roja yekîtiyê ye aştî û wekheviye.
Roja yekîtiyê ye aştî û wekheviye. Newroze xweş Newroze, cejna Kurdan pîroze. Newroze xweş Newroze, cejna Kurdan pîroze. Destpêka biharê, bîst û yekî Adarê, Newroze xweş Newroze, cejna Kurdan pîroze.
Carî pîroz be li gelê Kurd. Hevalên me li derdorê yên li kêleka sahnê ji kerema xwe re werin pêşberî sahnê. Qurbana çavê we. Heyran werin pêşberî sahnê hevalên me. Qada pêşberî.
Meseri şayi baba Urik ve bom nexşa bihar Şu meseri şayi baba Ürik ve bu nefşa bihar
Düşmünü şebin Rabin dilare Roj roja meye Roj roja meye Gundî reçben Roj roja meye Hemi proletin.
Gav peş ve diçin, serketin ji bo diyar. Gav gav peş ve diçin, serketin ji bo diyar. Lê dixe benda karkeran, lê dixin niştîman. Lê dixe benda karkeran, lê dixe Kurdistan.
Koledari Mene sor desti Kevne peresti Mene silbo Koledari.
Kayyum ve kayyum zihniyetini tarihin çöp tenekesine gönderecek miyiz? DEM Parti sandıklarda barışı, özgürlüğü, demokrasiyi, insan haklarını çıkaracak mıyız? Ve Dem, Dem Parti'yi tarihin sayfalarına yazacak mıyız? Evet. Her bir şey var, her bir şey. Hun her hebin. Ez dîsa dibêjin Newroza we pîroz be. Hezar car Newroza we pîroz be.
Mutlaka başaracağız. Mutlaka başaracağız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Kadenge ve havallo kadenge ve. Kaldırın bayrakları. Ahlaksızca bize saldıranlara buradan hep birlikte ses verelim. Merhaba anneler. Karnında kahramanlar doğurmuş anneler. Merhaba gençler. Mücadelemizin neferi gençler. Merhaba kadınlar. Jin Jiyan, Jin Jiyan Azadi sloganlarıyla dünyayı inleten kadınlar merhaba. Nevroza ve Piroz be. Nevroz Piroz be. Keşke buradan kendinizi görseniz arkadaşlar. Buradaki coşkuyu görseniz. Buradaki heyecanı görseniz. otuz bir Mart'taki zaferimizin resmini görseniz. Onları altın varaklı koltukta sallandıracağız. O Koltuklardan indireceğiz onları. Hadi oradan, hadi oradan. Bir terörist varsa o da sizsiniz siz. Kürt halkı dünyanın en mazlum halkıdır. Kürt halkı dünyanın en maftar halkıdır. Kürt halkı ne Türkiye, ne Arap'a, ne Roman'a zulmetmemiştir. Ama aramızda duvarlar örmek istiyorlar. Kürdü Türk'e, Türk'ü Arap'a, Arap'ı Roman'a kırdırmaya çalışıp aramızda duvarlar örmek isteyenlere buradan diyoruz ki otuz bir Mart'ta o duvarları başınıza yıkacağız. Gençlerle geliyoruz, kadınlarla geliyoruz. Arkamızda annelerimizin hayır duasıyla geliyoruz. Bizden korkun. Akdeniz Belediyesi'ni kazandığımızda yapacağımız ilk iş belediye başkanlarının kapısını çekeceğiz. Herkes istediği gibi oraya gelip gidecek arkadaşlar. Oralar sizin belediyeniz çünkü. Akdeniz'i Kürdün, Türk'ün, Arap'ın kardeşle yaşadığı örnek bir kent yapacak mıyız? O aramıza örmek istedikleri duvarları, o ırkçıların başını yıkacak mıyız? Var olun arkadaşlar, sağ olun. Sizleri devrim, demirci Kavaların selamıyla, Nemrutlara karşı direnen İbrahimlerin selamıyla, zindanda bir tweetiyle onların koltuğunu inleten Selahattin Demirtaşların selamıyla selamlıyoruz. Nevroz Piroz Bey, Nevroz Ahmet Piroz Bey.
Belê gelek spas.
Newroz pîroz be. Sevgili gençler, sevgili kadınlar, sevgili emekçiler, Newroza we pîroz be. Burada
Heval hêja, ji kerema xwe were xwar, were xwar. Arkadaşım aşağı inin. Heval hêja. Ji kerema xwe were xwar. Were xwar, were xwar. Were xwar. Em dest bi bername bikin, were xwar ji kerema xwe. Heval hêja, were xwar.
Hevalno, hevalno, gelê Kurd, gelê me. Hevberdevka giştî ya H D K axaftina xwe dike hevalno bala xwe nedin kesên wiha.
Her kurduğu sözde milletin birliğinden, bütünlüğünden bahsediyor. Kürt halkını inkar ediyor. Kürt halkının dilini, kültürünü, kimliğini kabul etmiyor. Bütün kazanımlarını hedef alıyor. Ama ona sorarsanız Türkiye'de, Kürdistan'da her şey güllük gülistanlık. Dostu da yok. Dostu olsa harikalar diyarından uyandıracak, ülkenin ne hale geldiğini gösterecek. Kürdistan'da bir belediye başkanı diyor ki, bugün Kürt dili konuşuluyorsa, Kürt kimliği varsa A K P sayesindedir. Allah'tan da korkmuyor bunlar. Bugün Kürt kimliğine sahip çıkan, Kürt diline sahip çıkan, bedel ödeyen Kürt halkıdır. Bedel ödeyen mücadele arkadaşlarımızdır. Bugün alanları dolduran ve demokrasiye umut olan Kürt halkı ve Türkiye halklarıdır. Emeğimiz hiç boşa gitmedi. Bundan sonra da yolumuzu aydınlatmaya devam edecek.